Alkışlarınız mehter takımımız olsun. Sizleri selamlıyor. Merkezefendi sizleri selamlıyor. Müritlerimize kocamanlarımız geçiyor. Kazakistan Halk Dansları Topluluğu geçiyor. Dostlar. Yurduma ulaşır şehre. Kırgızistan ikinci Halk Dansları.
Eller havaya, eller havaya, eller şifaya.
Hoş geldiniz diyoruz. Evet, Türksoy Başkanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Alalım. İzdihama yol açmayalım. Çok az zaman var, içeride namaz kılınıyor.
Enver Ünlü. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Özgür Özel. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz, Manisa Milletvekili Erkan Akçay. Eller havaya, eller havaya, eller. AK Parti MKYK üyesi, Manisa Milletvekilimiz Mücahit Arınç. Eller şifaya, eller havaya. Çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekilimiz Bekir Başevirgen. Eller havaya, eller şifaya. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Sözcümüz Deniz Yücel.
Osmanlı'ya hükmeden şehzadeler ocağı
Ve huzurlarınızda Erzincan Milletvekilimiz Mustafa Sarıgül. Devam ediyoruz. Uşak Milletvekilimiz Ali Karoba. Malatya Milletvekilimiz Veli Ağbaba.
Eteğinden doğuya uzanır
Evet, Malatya Milletvekilimiz Veli Ağbaba. Huzurlarınızda sizlerin hizmetkarı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Ferdi Zeyrek.
Eller şifaya, şifa dağıtır her gün. Mesire açılan ellere, yüzlerce yıllık geleneği.
Huzurlarınızda Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Durbay.
Eller havaya, eller şifaya,
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Eller havaya, eller havaya,
Huzurlarınızda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Murat Bakan. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay.
Osmanlı'ya hükmeden şehzadeler sultanların izinde.
Yunus Emre Belediye Başkanımız Semih Balaban.
Tarihi saklar yüreğinde,
Sinan Bey alayım ya.
eteğinden doğuya uzanır.
Değerli dostlarımız, hazırsak şimdi size padişahlarımızın takdimini gerçekleştiriyorum. Şurayı bir açalım ki alalım onları. Türksoy Genel Sekreterimiz adına Sancar Mülazimoğlu ve Manisa'mızda bu kadim geleneğin genişlemesi, Manisa'yı, Mesir'i, Türkiye ve dünyaya tanıtan derneğimiz, Manisa'yı, Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneğimiz Ufuk Tanık. Meta. Yaptığı reformlarla adaletli yönetim ve düzenlemelerden dolayı kanuni ünvanını aldı. Avrupa ise onu muhteşem diyorlardı. Huzurlarınızda Kanuni Sultan Süleyman Han.
Ve şimdi geldi o en özel ana. Bundan tam tamına 484 yıl önce onun rahatsızlanmasıyla Merkez Efendi'nin şifa olsun o mesir macunu yapması ve Sultan Camii'nden saçılması, dertlere deva, şifa olsun niyetine huzurunuzda Hafsa Sultan'ın Merkez Efendi'ye beratının verme törenini arz ediyorum.
Destur var mı sultanım?
Buyurun Merkez Efendi.
Afiyettesinizdir inşallah sultanım.
Önce Rabbim, sonra sizin sayenizde daha iyi. Hastalığımın ne olduğu bilinemiyor. Ancak çeşitli baharatlardan yapmış olduğunuz bu macunun sıhhatime iyi geldiği muhakkak, öksürüğümden eser kalmadı. Allah sizden razı olsun.
Rabbime şükürler olsun sultanım. 41 çeşit baharattan hazırlamış olduğum bu özel macunun sıhhatinize şifa olması bizleri bahtiyar etti. Rabbim sizlere uzun ömürler versin sultanım.
Sizlere de Merkez Efendi, sizlere de.
İnşallah.
Merkez Efendi, buyruğumuzdur.
Buyurun sultanım.
Benim sıhhatime iyi gelen bu macun halkımla da paylaşılsın. Her senenin Nevruz gününde dertlilere deva, hastalara şifa olsun diye Sultan Camii kubbe ve minarelerinden ahaliye saçılsın.
Bu vasiyetiniz tez yerine getirilecektir sultanım. Eller havaya, eller şifaya, tez macun ahaliye saçıla. Ya Allah bismillah. Protokolün buyurun. Buyurun.
Ya Allah, Bismillah, eller havaya, eller şifaya. Müziği alalım. Eller havaya, eller şifaya.
Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Osmanlı'ya hükmeden şehzadeler ocağı, tarihe yön veren efsaneler kaynağı. Sultanları
Tamam, gelin serbest arkası ama biraz yavaş, bana yapışın ki ben de çekeyim.
Manisa'nın yerlisiyim. Manisa'da büyüdüm ve 4 yıldan beri Mesir'in olmasını bekliyorduk. 4. yıldan sonra sağ olsun Ferdi Zeyrek Başkanımız sayesinde Mesir Festivali oldu ve çok mutluyuz.
Ne kadar topladın?
Valla saymadım abi, yaklaşık bir 20-30 tane var herhalde ya. Savaştık yani, mücadele ettik.
Mimarların elinde, cami ve külliyeleriyle, tarihi saklar yüreğinde. Uslu dağın eteğinden doğuya uzanır şehrim, bereketli toprağından yurduma ulaşır şehrim. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Şifa dağıtır her yıl, mesire açılan ellere, yüzlerce yıllık geleneği, ışık tutar geçmişe. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya.
Eller havaya, eller havaya, eller şifaya. Eller havaya, eller havaya, eller şifaya.